Evet arkadaşlar, kazanım elli beş sorularıyla devam ediyoruz. Birinci sorumuza bakacak olursak, bir zar atıldığında üst yüze gelen sayının beşten küçük olmama olasılığı kaçtır? Şimdi burada iki farklı çözüm yapabiliriz. Neydi? Bir olayın olma olasılığıyla olmama olasılığının toplamı bire eşitti. Bunu kullanabiliriz. Ne demişti soruda? Üst yüze gelen sayının beşten küçük olmama olasılığı. beşten küçük olmayacaksa beş veya beşten büyük olacak. Yani beş ile altı olabilir. İstenen iki durum var. iki bölü tüm durumumuzda altı olacağından iki bölü altı yani bir bölü üç olarak olasılığımızı bulabiliriz. Cevap B seçeneği veya şunu yapabilirdik. beşten küçük olanları alırdık. bir, iki, üç, dört olabilirdi. Bunun olasılığı iki bölü pardon dört bölü altı olacaktı. Biz bunu birden çıkarırsak yani bir eksi dört bölü altı dersek yine iki bölü altıyı yani bir bölü üçü bulabilirdik. Toplamlarının bir yaptığından P A'nın bir eksi P A üssü olduğundan hesaplamamızı yapabiliyoruz. Evet, ikinci sorumuza geçecek olursak iki madeni para aynı anda atıldığında ikisinin de tura olmama olasılığı. İki madeni parayı attığımızda iki üzeri ikiden dört durum gelecek. Biz tura olma olasılığını istemiyoruz. Yani tura olmamasını istiyoruz. İkisinin de tura olduğu bir durum var. Ve bu istenmeyen. Yani P A üssü diyelim. O halde P A artı P A üssü eşittir. biri kullanacak olursak P A üssü bir bölü dörttü. Buradan da P A eşittir bir eksi bir bölü dörtten üç bölü dört olarak bulabiliriz. Cevabımız C seçeneği gelecektir. Burada daha büyük, daha uzun işlem olsaydı, mesela sekiz tane olsaydı madeni paramız bir bölü iki üzeri sekizi alacaktık. İstemediğimiz durum olarak, yani istenmeyen olay olarak. Diğer türlü kalanlarını yazmaya kalktığımızda iki üzeri sekiz eksi bir tanesini yazmak çok zor olacaktı. Bu tarz sorularda işimizi kolaylaştıracaktır. Evet, üçüncü sorumuza geçiyoruz. İki zar atıldığında üst yüze gelen sayıların toplamının asal olmama olasılığı kaçtır? Asal olmasını istemiyoruz. O halde birin yanına neler gelebilir? Bunları yazalım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı için bakalım. Hatta burada da direkt şunu kullanalım. P A artı P A üssü eşittir bir. Burası da asal olanlar. birin yanına bir gelirse asal olur toplamları. iki olacağından. iki gelirse üç olur, asal olur. üç gelirse dört asal değil. beş gelir, pardon dört gelirse asal olur. beş gelirse olmaz. Fakat altı gelirse asal olacak. ikinin yanına bir gelirse toplamları üç olur. iki gelirse dört olur, olmaz. üç gelirse beş olur, olur. dört gelirse altı olmayacak. beş gelirse yedi olacak. Sağlar. altı gelirse sekiz sağlamayacak. üçün yanına bir gelirse olmaz. iki gelirse toplamları beş olur. üç gelirse olmaz. dört gelirse yedi olur. beş gelirse sekiz, altı gelirse dokuz sağlamadı. dördün yanına bir gelirse olabilir. iki gelirse altı, üç gelirse yedi oldu. dört gelirse sekiz, beş gelirse dokuz, altı gelirse on sağlamadı. beşin yanına bir olursa olmaz. iki olursa toplamları yedi olacak. üç olursa sekiz, dört olursa dokuz, beş olursa on, altı olursa on bir yine asalı sağladı. altının yanına bir gelirse yedi olur. iki gelirse sekiz, üç gelirse dokuz, dört de on, beş de on bir, beş sağlar, altı da on iki olacak, sağlamayacak. Yani burada toplamda dört, yedi, dokuz, on bir, on üç, on beş. on beş tanesi asal geldi. O halde olasılığımda P A artı on beş bölü otuz altı eşittir bir olacağından P A bir eksi on beş bölü otuz altı veya yirmi bir bölü otuz altı olacaktır. Bunu da sadeleştirirsek üçe böldüğümüzde yedi bölü on iki olarak bulabiliriz. Cevap C seçeneği gelecektir üçüncü soruda. Evet, dördüncü sorumuz kazanımın son sorusu. beş futbolcu ve dört basketbolcu arasından seçilen bir kişi bir sporcunun futbolcu veya basketbolcu olmama olasılığı. Şimdi seçeceğimiz kişilere bakıyoruz. Futbolcu ve basketbolcular var. Bunlar arasından birini seçersem kesinlikle futbolcu veya basketbolcu olacak. O halde P A artı P A üssü dersek eşittir biri kullanacak olursak istenilen olay kesin, yani bir. O halde olmama olasılığı da toplamlarının bir olması için sıfır olacak. Yani aslında bu imkansız olaydır. Cevap E seçeneği gelecektir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.